Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans.
Cümleten selam aleyküm arkadaşlar.
Marmara'nın ikinci bölümünden herkese selamlar dostlarım. En son pazar kurmuştum. Kaşmir çektim bu arada. Kaşmir'e pazar kurdum. Size pazarı göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir girelim pazarımıza. 4'ten 200 olmuş. Bayağı bir ayakkabımız oldu. Onları 3.5 gibi 4'ten attım. Umarım çekilir. Evet dostlarım, metnimizi kestik. BK'mız düştü. Bak hileciye bak. T nereden bizim metnen kase atmış. Üçkağıtçı.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Devam edelim. Büyük ihtimal arkadaşlar ikinci köye doğru gideceğim artık. Burada artık fazla BK düşmemeye başladı. İkinci köye geldik. İlk karanlık metnimizi patlattık. BK ve savaş taşı attı. Yani siyah metni patlattım. Hemen onu da bir BK hemen alalım. Taşını da alalım. BK neymiş? Uçan tılsım. Atarız pazara 50K 100K'ya. Dostlar şöyle bir tane kaplan alacağım. Arkadaşlar 30 demir anlaştık. Arkadaş kurdu. Sen şu an piyasada en uygun kaplan da bu. Şöyle hemen çekelim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet kankalarım, bir metin daha kestim. Taş attı, bir de BK attı. BK ne bakalım? Karanlık vuruş. Atarız pazara. Şimdi dostlarım size bir şey göstermek istiyorum. Az önce pazara baktım. Şok oldum. Bildiğiniz pazarı süpürmüşler. 10 paramız oldu. Allah bereket versin. Daha da satacak bir sürü ayakkabı var. Evet kankalarım, bir metin daha patlattık. Hemen şöyle bir alalım. Ateşli ok. Taş vardı. Taş nerede? Ateşli alalım. Tamam, güzel. Arkadaşlar bir tane güçlü öden düştü. O da en kötü 500K ediyor. Allah bereket versin. Demir kas var. 32 M. Bir tane de Evsunu var. Bence bunu çekelim. Demir kas bize lazım olacak. Hemen şöyle bunu çekelim. İki temimiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle çektim demir kaskı. Şöyle arkaya koyayım. Arkada dursun. 1, 2, 3. Evet dostlarım, bir de şu çırağan sandığını bir açalım. Açtık. İkinci bir tane daha gelmesi lazım. Binek verdi. Bilgelik verdi. Bilgelikleri şu an kullanmıyorum zaten. İkinciyi açtım. Cesaretin pelerini verdim. Metin mumu verdi. Tamam. Güzel. Bir kitabını aldım ben. Yallah. Adama donlar düştü lan. Şansa bak. Biz sabahtan beri vurduk. Bize bir şey düşmedi. Aa, bana verdi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sağ olsun reis. Adam geldi donayı bize verdi lan. Helal olsun valla. Kankalarım şöyle bir tane vahşi uzman var. Belki dolma yatar. Şöyle bir keselim. Vahşi uzmanı bildiğin VS atıyoruz. At bir online attı şu an. Dostlarım 20 lira olduk. Şöyle kaskımızı da giyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da artık 100K 50K'ya pazara atarız. Belki çekerler. Evet arkadaşlar, bizim koca kafayı bulduk.
Beri bak beri beri.
Gel buraya koca kafa. Seni bir keselim. Bize at bir artık online'a. Adam vahşi okçudan düşürüyor. Biz senden düşüremiyoruz ya.
Attım bir de hadi kardeşim. Hop hop. Aynen. Şimdi dostlar gümüş bilezik görevini yaptım. Mucu'yu öldürdüm geldim. Bakalım gümüş bilezimizi verdi. Satarız bir gümüş bileziği, basmayız. Nereden baksanız 4 M olan gidiyor artı 0'ı. Dostlarım bu arada pazarımızda 14 M 300K para olmuş. Para devi çekelim alalım üzerimize. Ben bu arada hafif ufak ticaretler yapmaya başladım. Hani ayakkabı alıyorum, ayakkabı satıyorum, bir şeyler yapmaya başladım. Umarım parayı katlayabiliriz. Ulan bu bayrak bizim bayrakta bizden çok bunlar geziniyor. Ben bunu tamamen keserim ya. Git lan kendi bayrağına. Al BK. Heh, aldırım ben sana BK'yı da. Yürü git lan kendi bayrağını kesmet. Tamam öyle.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Dostlarım şöyle pazara bir tane kalkan buldum. 4 M okumuş arkadaş. Hemen çektim. Normalde 25 M olan güzel oldu. Kalkanımız oldu. Gayet iyi oldu. Dostlarım şöyle dedeye geldik. Kitap takası için şöyle 10 tane dandik BK'ları koydum. Bakalım bize ne verecek karşılığında. Umarım hava kılıcı verir. İşte bu. Dede seni seviyorum. I love you. Bunu giderim depoya koyarım. Dostlarım şöyle bir tane ayakkabı var. 3K IP'li. Ateş ayakkabısı. Bambu ayakkabısı. Ben bunu çekmek istiyorum. Çünkü fiyatı bayağı bir uygun. Bunu çektim ben. HP'leri biraz pahalı. Bu arkadaş uygun okumuş. Çekelim bunu. Evet dostlarım şöyle işten geldim. Pazara bakayım dedim. Hem de size göstereyim dedim şöyle. Bunda 31 emlik bir satışımız olmuş. Şuradaki zırhımız gitmiş. Allah bereket versin. Paramızı alalım şöyle üzerimize. Şimdi dostlarım bir 10 tane daha VK koydum. Umarım yine bir hava kılıcı verir. Şöyle bir çevirelim. Çevirdik. VK nereye gitti? Birinci sayfaya gitti. Umarım hamle. Bir kez daha açtık olsun.
Siktir lan.
Evet dostlarım çarı şöyle koydum. Hem bir yandan kasılıyor hem bir yandan okey kasıyorum. Yavaş yavaş bir de ölümcül olan kasıyorum burada. Çar burada 25 değerli olsun. Ondan sonra farma devam ederiz. Evet kankalarım dün 24 level oldum. Bir de şöyle iki tane gümüş okey seti kastım. Ben hızlıca bunları oynayayım. Şunları da yerden toparladım şöyle. Bu arada paranın yarısını dediğim gibi bir şeylere gömdüm. Göstereceğim onu birazdan size. <laughs> Evet arkadaşlar iki seneden bronz aldık. Dediğim gibi ben bunu oynamayı bilmiyorum. Yakında oynamayı öğretmen sonra full gümüş alırız. Evet dostlarım şöyle 4 tane BK aldık. Şimdi bunları bir okuyalım. Bu arada az önce bir set yaptık, oynadık. Gümüş okey aldık. Hemen şöyle bir bunu okuyalım. Tamamlandı. Dönüşüm de tamamlandı. Madencik yakacak zaten. Böyle değerli BK'ları yak. Tamam. Güzel. Çarımız yavaş yavaş gelişiyor. Evet dostlarım iki tane şöyle filtre sandığı aldım. Şu an saat 3 olduğu için konuşamıyorum fazla sesli. Umarım içinden kötü ruh kovma kağıt çıkar. Başka bir şey istemiyorum. 40 yan para verdik buraya. Umarım güzel bir şey çıkar. Hemen açalım şöyle hızlıca. Rastgele sandığı. İşte bu. Tamam, parasını çıkardık. Platin lokması güzel.
Tamamdır. Parasını çıkardık arkadaşlar. Şu ikisi bize yeter. 40 yan bunlar sen iki tanesi. 40 yan para vermiştik. Parası geri geldi. Güzel oldu. Dostlarım dün gece iki tane kötü ruh çıkarmıştık. Bir de şimdi şu av kılıcını bir okuyalım. Belki saati gelmiştir. Hadi umarım geçirir. Oğlum Çar sen nesin böyle ya? Bir tane daha okuyayım. Bu kadar tecrübesini okuyamazsın. Gidelim tecrübe kazanalım kardeşim. Evet dostlarım şimdi bir tane metin patlattım. Büyülü zırh attı. Şimdi hava kılıcını bir daha okuyalım. Umarım bir kez geçirir cenabet. Hadi oğlum geçir şu hava kılıcını M2 yap. Heh, M2 oldu güzel. Şimdi bir daha okuyalım. Yaktı. Evet dostlarım bir tane metin kırdım. 26 level oldum ve hava kılıcı düştü. Çok iyi oldu vallahi. Hava kılıcı lazım. Tane 14 taneden bunu çekemem şu an. Evet dostlarım hesabımız 29 level oldu. 30 level'e doğru gidiyor. Ben hemen bunu hızlıca bir 30 level yapayım. Ondan sonra tekrar video kaydına gireriz. Evet dostlarım 30 level olduk. Şimdi 10 tane var, 12 tane var dandik BK düşürdüm. Şimdi bunları bir takas edelim. Umarım bir hava kılıcı verir. Hava kılıcı ihtiyacımız var. Depoda bir tane kaldı. Dostlarım takas ettik. Umarım hava kılıcı vermiştir. Hemen bakıyoruz şöyle. Şiddetli vuruş. Kötü. Evet dostlarım ikinci köyde kastığımız ölümcüler ve yanklar böyle birikti. Toplamda 17 tane ölümcül, 3 tane yank zırhımız var. Dün ben artı basmaları topladım. Nereden baksanız dostlarım toplamda buraya masrafımız sadece artı basmalara para verdik. Toplamda 20 M artı basmaya para verdik. Umarım parasını çıkartırız. Hemen hızlıca basmaya geçelim. Dostlarım hepsini artı 4'e basabildim hiç yakmadan. Umarım şimdi artı 5'e basabiliriz. Hemen şöyle hızlıca artı 5'e denemeye başlayalım. Birinci artı 5 oldu. Zaten fazla diğer taşımız yok. Hepsini deneyemeyeceğiz büyük ihtimal. O zaman pazardan çeker gelirim. Bir tanesi yandı. Diğer taş bir tane kadar basmaya devam edeceğim. Oo bayağı yaktı. Bu artı 4'müş ya. Bunu da basalım. Artı 5. Diğer taş sanırım kalmaması lazım. Aha kalmış. Tamam devam. 16 tane var değerli taş herhalde hatırladığıma göre. Tamam bitti değerli taş. Şimdi dostlarım toplamda 5 tane artı 5 zırh artı 5 yapabildik. Bunları bir daha bir artı 6'ya sallayalım. Artı 6 oldu. Artı 6 oldu. Bu arada dostlarım artı 7'leri 15'e mi diyor. O yüzden hani 2 tane aman geçirmemiz lazım. Öbürleri bize kar olarak kalacak tekrardan. Hadi bakalım. Umarım 5'te 2 yaparız. İlkini yapmasan iyi demirci be. Yapma be. Bir tane artı 7 aldık 15M. İkinciyi aldık 30M güzel. Bunu da alırsak çok güzel. Çok güzel. 3 tane artı 7 yaptık. Bunların tanesi 10 15 tane satsak şu an 45M cepte. Hani artı basma parasını çıkardık ve katladık da. Şimdi ben gideyim bir değerli taş çekip geleyim pazardan. Başlangıç el kitabı da bitmiş. Onu da alıp geleyim. Evet dostlarım şöyle hemen hızlıca artı basmanı toparlayıp geldim. Toplamda masrafımız şu an 60 M'i buldu. Umarım buradan zarar etmeyiz. Hemen şöyle ölümcülere basmaya devam edelim. Artı 5. Artı 5'e geçiyor ama artı 7 yakıyor çoğunlukla.
İkinci artı 5. Güzel. Sen bunu artı 5'i yapmışız. Şunu pardon. Şunu da basalım. Bak bu iki efsunlu. Bunu kesin yakar. Biliyorum abi. Bunu da yakar. Abi bunu geçirdi. Güzel. Bunu da yaktı arkadaşlar. Şimdi toplamda 5 tane artı 5'imiz var. Aynen 5 tane oldu şu an. 6. geçirir umarım. 6 oldu. 7 oldu. Yanklardan hiç umudum yok ama yani hiç umudum yok. Yank çünkü basamam yani belli. Boşuna almışız yankları. Ha, bir tane geçirdik. Şimdi şöyle artı 6'ya sallayalım. Yaktı. Oha be. Oha be. Abi bu ne ya? Arkadaşlar batıyoruz.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın am?
Bunların hepsini artı 7 yapmamız lazım ki kâra geçebilelim. O da imkansız gibi bir şey. Ya. Şimdi dostlarım bu 3 tırın da artı 7 olması lazım. Yoksa bir tane geçti. Şu an artı basmanın parasını çıkardık. Evet arkadaşlar sadece 15 M için bu kadar uğraşa girdik. Aynen. Evet dostlarım ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.